Yiğit Keyif'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da yeniden başlıyoruz. Uzun süredir video gelmiyordu. Artık gelecek. Eski yerimizi sildik. Başlayacağız. 0.11.0 versiyondayız. Şöyle yenilikler geldi. Diller geldi. İngilizce, Türkçe yok. Kadın olabiliyorsun. Erkek olabiliyorsun. Bu videoda kadın olalım. Veya erkek olalım. Başka yerler gelmiş. Bunlar ne? Fazla bir fikrim yok. Şöyle tamam. Tamam böyle. Peki. Hayır. Şuradan başla. Fazla da ses çıkarmak istemiyorum. Çünkü saat şu anda tam herkes uyuyor. Başladık. Şimdi hemen bir ağaç keselim. Video neden gelmiyordu? Benim futbolum vardı. Futbola gidiyorum. Hafta içi sınavlar başlayacak. O yüzden sınavları çalışıyordum. O yüzden video gelmiyordu. Yani öyle. Umarım şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Umarım challenge'ları beğenmişsinizdir. Başka challenge'lar yapacağız. Bakalım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar bu videonun altına istediğiniz oyunları söyleyin. Bunları çekmeye çalışacağız. Güzel de bir serimiz olacak. Tabi yapabilirsek. Aklımızda çok güzel bir şey var. İnşallah olur. Çünkü güzel bir seri olacağını düşünüyorum onun. Bakalım.
Bilgisayardan çekemeyeceğiz gibi. Çünkü neden? Şimdi Yiğit bilgisayara format attı. <coughs> Oturum silindi. Ve oturumun şifresini bilmiyoruz, yani unuttuk şifreyi. Yani bu kanal belki değişip benim kanalım olur veya yine aynı benim kanalım olur. Yiğit başka kanal açmak zorunda kalır. Yiğit'te de yardımcı olmak için onun kanalına da video çekebilirim. Öyle yani. <clears throat> Onu da belirtmiş olayım. Bilgisayardan falan video gelmiyor yani. Şimdi şey diyenler var. Madem şeyim var. Minecraft'ım var. Hunger Games'e gir falan diyoruz ama ben de internetim çekmiyor. Neden olduğunu hiç bilmiyorum. İnternet yani iyi çekmiyor. O yüzden giremiyorum. Ama Yiğitlere falan gidersem orada çekme şansım var yine. Belki. Şurada maden var. Yapalım. Bir tane. Ondan sonra bir tane şundan yap. Tamam. Tamam. Kırılma. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. O zaman biraz daha hayvan yapayım. Şöyle. Tamam. Şurada da var. Tamam. Tamam. Bu da gitti. İki tane yünümüz oldu. Bir tane daha lazım. Koyun bu. Ay koyun demişim ya. Tavuk.
Koyun hiç yok ya. Nerede? Bir tane. Bir tane koyun. Bir tane. Alt tarafı bir tane istiyoruz be. Şurada da şeyler varmış. Koyun bulamıyoruz. Neyse o zaman ilk video böyle olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı sakın.